Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuza başlamadan önce bana üye olarak beni ve kanalımı destekleyen üyelerime teşekkür ederek başlıyorum. Bugün sizlerle birlikte Disney Legacy Challenge'a başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Karşımızda Snow White var. Ee, Pamuk Prensesimizle birlikte bu challenge'a başlamış olacağız. Bu challenge'ın kurallarını böyle kısaca hatırlatmam gerekirse çoğunuzun bildiğini biliyorum ama neler yapmamız gerektiğini bir kısaca hatırlayalım. Ee, karakterimizin yedi tane çocuğu olması gerekiyor. Bunlar işte yedi cüceler. Ve bu çocukların her birinin kötü bir özelliği olması gerekiyor. İşte tembel, pis, işte obur vesaire vesaire bunları seçeceğiz zaten. Her çocuğu aynı babadan yapmamız gerekiyor e, ve her çocuğu başarılı bir şekilde yetiştirmemiz gerekiyor. Öyle e, doğurup doğurup sokağa atamıyoruz. Örneğin toddlerların her yeteneği üç veya üç yeteneği beşinci seviye olması gerekiyor. Çocukluk ve ergenlikte hayat amaçlarını tamamlamamız gerekiyor veya A öğrencisi olmaları gerekiyor okulda. Ve Snow asla kapının önüne gelen yabancıları evine almayacak, onlarla konuşmayacak ve katiyen yaşlı kadınlarla, elderlerle konuşmayacağız. Biliyorsunuz ki bu şövalye Legacy Challenge'ların olmazsa olmazı. O yüzden bunu nesilden nesile aktaracağız ve bütün paramızı buna yatırdık. Kalan paramızla da ben şöyle bir ev yaptım. Çatıdan ev yaptım çünkü duvarlara asla paramız yetmezdi. Yatağımız da bu e, Eco Lifestyle'la gelen çöpten çıkan yataktan. Bayağı kötü bir yatağımız var. İkinci el mutfağımız var. Gaz lambamız var. Çünkü elektrik faturasını ödeyemeyiz. Ve şurada bir duşumuz var. Ayıp olmasın diye de duşun altına şöyle bir yer yaptım. Çiçekçilikle para kazanırız diye düşündüm. Birazcık tohum falan alırız kalan paramızla. Ve tuvaletimizi ne yazık ki buraya yapacağız. Çünkü tuvalet alacak paramız yok. Tohumlara vereceğim parayı. Biz şimdi Snow'la yavaştan başlayalım. Snow'un hayat amacı ruh eşini bulmak ve kişisel özelliklerine bakacak olursak da müziksever, çocuksu ve dışarıyı seven birisi.
Fo la ti ni ma.
Müzikseveri şeyden dolayı verdim. Hep böyle çizgi filmde şarkı falan söylüyordu Snow. O yüzden. Şimdi mükemmel evinde yemek yemeye girdi. Harika. En azından ışık derdimiz yok ya. Baksanıza çatımız var. Oo, biri geldi kapıya. Üzgünüm. Şu kapıyı ben herkese kilitleyeyim. Başkaları giremez bu eve. Sadece biz girebiliriz. Snow ilk yemeğini yedi bile. Bizim öncelikle bu evi çocuklarımızın yaşayabileceği bir hale getirmemiz lazım. yedi çocuk yapacağız ve yedi çocuğa bakabilmemiz gerekecek. Hani toddler yatağı falan gerekecek. Onları almamız gerekecek. Ya da bir tane yatakta dönüşümlü olarak yatacaklar. O yüzden para kazanmamız lazım hemen. Çocuklarımıza mükemmel bir gelecek sunmak için. Hemen bir kütüphaneye gidelim. Çünkü sipariş vermemiz gerekiyor ve bizim bilgisayarımız yok. O yüzden kütüphaneye geldik. Umarım bu kütüphanede bilgisayar vardır. Yoksa bu kütüphaneyi yıkıp yeni bir kütüphane yapacağım. Bilgisayar almak yerine kütüphaneyi yıkmayı tercih etmem peki. Neyse ki Burada bir bilgisayar var. Şimdi ben çiçekçilik yapacağım için iki tane çiçek alacağım. Bir de sihirli bitkiler alacağım. Belki onlar daha pahalıdır. O yüzden biz bir sipariş verdik. Aldıklarımız da geldi. Aa, burada sen bilgisayarı bulmuşsun bile. Bu çizim tableti mi? Bu çizim tableti mi? Aslında sen burada kitap yazmaya da başlayabilirsin. Hadi çocuk kitabı yazalım. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Kütüphaneye gelmişken bir kitap yazmak istedim. İsmini Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler koyuyoruz. Açıklama kısmına da Kötü Kraliçe Şok. <laughs> Ee, bu kitabı yazacağız. Çocuk kitabı olacak kendisi. Hemen yazarız diye düşünüyorum. Belki burada bir e, şey de bulabiliriz kendimize. Eş adayı. Babamızı da bulabiliriz. Çocuklarla konuşabiliyoruz. Çocuklarla konuşalım.
<laughs> Shabini.
Evimize gelmedikleri sürece sıkıntı yok.
Woonfik Shima.
Bu kadınla da konuşabiliriz.
Fabane.
Keşke bunu cepleyebilsem. Ama maalesef sahip olmadığım için cepleyemiyorum.
Soul.
Sen elder mısın?
Shamagra. The Blurf Baroda.
Adult'sın. Senden şey isteyeceğim.
Bruhana.
İmza. İmzalı fotoğrafını verir misin?
Befete Pelka.
İmzalı fotoğrafını verir misin?
Benu.
Bu kim ya? Bu ne çirkin bir erkek.
Waga Fruch. Rushna? Oh, Espina.
Ya neden, neden, neden?
Oh, Neve Espina.
Lütfen.
Oh, Hubi Ogaru, Salonis Arrow.
Tanışmaya çalışalım. Bak.
Nukum Kalay.
Bak Britney.
Yamsa Prita.
Britney sen ünlü olabilirsin ama ben de Pamuk Prensesim. Yani senin kadar bir ünüm var benim de. O yüzden seninle tanışmak istediğimde benimle tanışmak zorundasın. Umurunda değilim kadının. Sen nesin ki? Dört yıldızsın.
Soul.
Alt tarafı dört yıldızsın. Dört yıldızdan lafı mı olur? Lütfen bana o imzanı ver. Gerçekten mi Don? Bu kadar da olmaz. Bu kadar da olmaz. İmzanı vereceksin alt tarafı. İmza ver, imza ver.
Save a Karu!
Verene kadar gitmeyeceğim.
Libitau. Uh, Maybe.
Bak, bezdirene kadar buradayım.
Maybe. A Fabish. A
Bezdirene kadar buradayım. Gitmem. Ver o imzayı bana.
Sharbatintu! Rushna? Oh, Espina.
Çok hayranınım diyorum ya.
Huh? Oh, Neve Espina.
Çocuklarım var seni görmek isteyen. Ya sarılabiliyorum ama imza vermiyor musun?
Osa. Noba.
Gerçekten mi?
Marinine, Rushu!
O zaman imzanı da ver. Sarılabiliyorsam imzanı da alabilirim.
Save a Karu! Libitau! Marinine.
Sonunda.
Sarnub!
Sonunda gerçekten azmin gücü.
Olabate. Kuya.
Teşekkür ederim.
Arnu.
Teşekkür ederim. Bunu ömrümün sonuna kadar saklayacağım.
Grifna. Oh, dag, dag, dag.
Şunu bir arayayım. Ee, Britney'nin imzalı fotoğrafını kara borsada satışa çıkarıyorum.
Yakalau Doomba. Rugi Payun.
Almak isteyen var mı? Almak isteyen var mı?
Shashere.
Almak isteyen varsa hemen trink.
Uchino Golarga Slonkim.
Teşekkürler. üç yüz simoleon. Şimdi satabilirim. Hahayt, Britney sayesinde üç yüz simoleon'ımız oldu bile. Hadi buraya gelmişken Don'la tanışalım. Belki bir baba adayı olabilir kendisi.
Phinia Pafin. Goomba Watanabe.
Sen kitap yazıyordun. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ubuena.
Biz kitap yazıyorduk. Biz kitap yazıyorduk. Laptop nerede? Biri laptopu ceplemiş. Biri laptopu ceplemiş. Ben kitap yazıyordum. Biri laptopumu ceplemiş. Kim o cepleyen? Ben cepleyemedim. Kim cepledi o laptopu? Allah sizi kahretmesin. İnsanlarda hiç utanma kalmamış. Şurada yazmaya devam edeyim bari.
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri yazacağım. Don, bizi bırakır mısın? Biz çocuklarımız için para kazanacağız. Seninle hovardalık yapamayız.
Just Flexine.
Ya Elder mısın sen?
Nurture Closenek.
Hayır, kütüphanecisin. O zaman bizi rahat bırak. Kütüphanede konuşturmasana bizi. İş yapıyoruz burada. Burası yedi yirmi dört açık bir kütüphane değil mi? Burada sanat icra ediyorum. Masal kitabı yazıyorum çocuklar için. Bu masal kitabı deliler gibi satacak. Dünya üzerindeki herkes Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri okuyacak ve bilecek. Ayrıca bir kütüphaneci o yüzündeki deniz kızımsı makyaj hiç yakışmıyor.
Ah.
Satur Bey, o yüzünüzdeki makyaj birazcık dikkat dağıtıcı olmuş. Kütüphaneci olarak birazcık daha sessiz, sakin bir adam olmanız gerektiğini düşünüyorum. Evet, ikinci seviyeye ulaştık yazım yeteneklerimizde. Artık mükemmel bir masal kitabı yazıyoruz şu anda. Evet, ilk kitabımızı bitirdik. İlk kitabımızı bitirdik. Şöyle, burada kendisi.
Uh-huh.
Bunu şu an satamıyor muyum? Ha, mailbox'a götüreceğiz. Tamam, kitabı bitirdiğimize göre eve gidebiliriz. Saat gecenin biri. Dikkatli ol Pamuk. Dikkatli ol Pamuk. Her an kötü cadı seni gelip kıskançlığından kalbini sökmek isteyebilir. Ne yapıyorsun canım benim?
Do.
Ne yapıyorsun? Sesini geliştiriyorsun. Bu arada benim bir fikrim daha var. Snow veya Pamuk diyeceğim artık, hangisi denk gelirse. Snow e, müzikle ilgilenmek istiyor ve biliyorsunuz ki Music Master diye bir şey var. Böyle klavyeli bir şey. Çok güzel çişini yapıyorsun gerçekten. bin beş yüz simoleon kadar o şarkılar, parçalar çıkartıp piyasaya sunacağız diye düşündüm ben. Bayağı farklı güzel bir şey olur.
Da, da.
Çünkü bakarsanız kendisi habire şarkı falan söylüyor.
Do.
Çok seviyor bu işi.
Do. Do.
Senin uykun yoksa eğer biz bu şeyleri açsak ya.
Re. Mi. La. La. La.
Sus sus.
La. La.
Tamam, yeter yeter. Yeter. Evet, madem uykumuz yok, o yüzden tohum paketlerinden çıkan tohumları ekebiliriz. Bir yerden başlayalım. Bayağı bahçecilik yapacağız Pamuk'la. Ve sanırım bu challenge kurallarında işe girmemek gibi bir şey yok. Yabancı kaynaklara da baktım, öyle bir şey yazmıyor. O yüzden işe girebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden de bir bahçıvanlık kariyerine girelim. Kendisi zaten evinde de çok fazla bitkilerle ilgilenecek. Böyle olduğu için de e, şey olabilir, hani yeteneğimiz de daha hızlı gelişir. Daha güzel bitkiler elde edebiliriz bahçeden. Çünkü ilerledikçe bayağı para kazanıyoruz ve ben e, zamanla böyle kitap falan da yazmaya devam edeceğim. Ve zaten bahçecilik kariyerinde evden de çalışabiliyoruz. Olmadı evden çalışırız. Ve demin bahsettiğim Master Music Studio'yu almak için ve çocuklarımıza yatak vesaire almak için paraya ihtiyacımız olacak. O yüzden ben işe giriyorum. Şimdi Pamukçuğumuz, Snowcuğumuz artık bir bahçıvan.
Ve bize hemen tohum al diye bir şey geldi. Bilseydim, bilseydim bölümün başında bu kariyere girerdim. Çünkü üç tane tohum aldık bile. Neyse ki Britney'nin verdiği imzadan yararlanarak daha fazla tohum alabileceğiz. Karnı acıkmış kendisinin. Sabahı altı ettik yalnız. Ne biçim bir uyku düzeni bu Snow? İkinci el olduğu için muhtemelen bir yangın çıkacak. O yüzden bunu koydum buraya. Yanmayalım. Zaten evimiz yok. Bir de buralar yanmasın. En azından bize para falan gelir. Aferin kız. Yakmadın evi. Umarım yakmazsın. Evi yakmadın ama yemeğini yaktın. Ya Snow, alt tarafı omlet yapıyorsun. Ne kadar zor olabilir? Bütün tavayı zaten mahvettin. Zaten bu ikinci el, bunun üstünü kesin pistir. O ocağa yemeğini de düşürdün. Kalitesine bir bakabilir miyiz şunun? Normal kalitede. Peki. Kahvaltını et bakalım. Yemeğini yedikten sonra da yatmaya git artık. Sabah saatin altı buçuğu, senin hala uykun gelmedi. Yemeğini bitirmedin mi? İyi, o zaman dolaba koyayım. Yat bakalım. Aa, relaxla yatmaya başlıyorlar. Bu güzel olmuş. Hani birazcık yatağa girince dinlenip sonra yatması. Çünkü başına koyduğu gibi uyuyan insanlar çok nadir. <laughs> Simlerin de böyle olmasını beklemiyorum. Don bizi arıyor. Yeni işin için tebrik ederim diye. Okey Don. Evet, günaydınlar efendim. Kitabımızı basıma yolluyoruz şu anda. Bu kim? Bu kim? Seninle konuşamayız ama sen ünlüsün.
Ah.
Ben de ünlü olacağım bir gün Dustin.
Oh.
Üzgünüm Dustin, evime gelemezsin. Seninle konuşamam. Evet, ünlü olduğum için geldin değil mi? Benden ünlülük tiyoları alacaksın ama vermem. Yok ya, git müzik yapmaya devam et. Ben ünlü olduğumda hepiniz şok olacaksınız. Pamuk, onunla konuşamazsın. Sen çok ünlü olacaksın o masal kitabın sayesinde ve sana imzayı beş on kere de veren Britney çok üzülecek, peşinde koşacak senin, tamam mı kızım? Pamuk, Sims, Pamuk Simstagram'a bir fotoğraf atsın çünkü yedi tane bebek yapacağımız adamı bulmamız lazım. O yüzden güzel bir fotoğrafını Simstagram'a yükledi bile. on iki tane takipçimiz oldu bile. Şurada böyle çok yakışıklı, prens olduğu iddia edilen biri oturuyormuş. Ben o yüzden onun evine gidip onunla tanışacağım. Ya Dustin, beni mi takip ediyorsun? Bu evde, evet arkadaşlar, bu evde çok böyle ünlü bir prens yaşadığı söyleniyor. Pamuk da bunu merak etti. Gerçekten burada bir prens mi yaşıyor diye. O yüzden onu ziyarete geldik. Çünkü bebişlerimizin babası olmasını istiyoruz. Kendisi nerede? Kendisi burada. Ee, ben sizin çok yakışıklı olduğunuzu duydum. Ay pardon, e, benim tohum almam gerek de bilgisayarınızı kullanabilir miyim?
Dutchman.
Benimki bozulmuş da diye yalan atalım.
Dabishi Slekum. And Kuyak.
Çünkü aslında bir evimiz bile yok doğru düzgün.
Nukum Galang.
Onu da kaldırmış oluruz buradan. Ee, çiçek alalım. Herhangi bir tohum şey söylemiyordu. Çiçek alalım. Bir de meyve alalım bu sefer.
Yum.
Zaprita.
Tamam, işimizi de halletmiş olduk.
Snibara Watanini.
Ee, senin de buraya yeni taşındığını duydum ve e, müzikle ilgileniyorum. Sen nelerle ilgileniyorsun falan diyelim. Buraların çok güzel olduğunu duydum. İstiyorsan beraber gezinebiliriz diyelim. Scott bak ne kadar güzel anlaşıyoruz. Benim de karnım acıkmış. Seninle birlikte istiyorsan bir kafeye falan gidebiliriz. İkimiz de buralara alışmış oluruz. O yüzden kafeye gidelim. Çünkü senin evinde yemek yapmaya kalksam muhtemelen diyeceksin ki ne yapıyorsun, git buradan. Scott'ı etrafı gezdirme ayağına kafeye getirdik ve burada milletin siparişlerini çalıyoruz şu anda. Çünkü sipariş veremem. Çünkü param yok. Ve burada bir tane daha ünlü var. Bu ünlüden de acaba imzalı fotoğraf alabilir miyiz? Verir misin?
Oh, Kamara.
Tabii ki bak Britney, Britney bak gördün mü insan. Beş yıldızım demedi. Hemen ilk seferinde dedi ki tabii ki imzalı fotoğrafımı veririm dedi. Herkes deli oluyor şimdi bana. Teşekkür ederim. Tabii ki bunu Scott'ın önünde şey yapmayacağım. Scott! Scott! Hayır. Scott sen benimsin. Benim olacaksın.
Gorba.
Sen benimsin. O yüzden, o yüzden Scott, teşekkür ederim benimle flörtleştiğin için.
Wow.
Oo, oo, evet, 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 kalpler çıkmaya başladı. Hemen bir şaka yapalım. Hemen bir şaka yapalım.
Naba Ponsa.
Uzaylılar hakkında falan.
Ah.
Uzaylılar hakkında şaka yapalım ki buradan Bella Goth'a laf sokuyormuşuz gibi gözüksün. Ya Scott seninle şurada konuşabilir miyiz lütfen?
Domsabuna.
Scott'ı Nina'dan uzaklaştırdım ve Scott bayağı iyi durumda şu an. Scott, otursana bebeğim.
Buna.
Evet. Scott'la flörtleşmeye başladık ve Scott bizden hoşlandı direkt. Ona öpücük möpücük atalım. Oha, ilk öpücük çıktı bile. Öpüşelim o zaman. Scott da gerçekten hızlı çıktı. Ama Nina Caliente'ye kaptırır mıyım ben onu? Asla kaptırmam.
Oh.
Birazcık daha flört edelim. Ellerini falan öpelim. Gül teklif edelim. Bir de bizim soulmate hayat amacımız vardı. Bir erkek arkadaş edinmemiz gerekiyor. Ona eğer istiyorsa erkek arkadaşımız olabileceğini söyleyelim. Scott habire sipariş veriyor. Tabii parası bol. Ben burada milletten çorladıklarımı yedim. Oo. Evet, ne için arıyordunuz beni? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Bir akrabamız ölmüş, parası bize kalıyormuş. Kaç para geldi? iki bin beş yüz milyon geldi.
Oh, Wadisa.
Yaşasın. Artık zenginiz. <laughs> Artık seninle bebek yapabiliriz.
Noi.
Evet, önce bir erkek arkadaşımız olmasını isterim. Çünkü kendisi geleneklerine bağlı biri ve bir fotoğrafta çekilebiliriz bu ilk, e, anımız adına. O da bizi çok sevdi şu an. Aşık bize.
Rishim.
Ay çok yakışıklısın Scott.
Çok yakışmıyorlar mı? Şöyle birkaç fotoğraf çekilelim, evimize koyarız. Koyacak yer var mı acaba evimizde? Neyse, akrabamızın ölmesine çok sevindim. Şimdi Scott'la birlikte eve gidebiliriz bebek yapmak için. Düşünsenize kapınıza biri geliyor, hoş geldin, beş gittin, tohum alabilir miyim diye soruyor. Ondan sonra diyor ki gel kafeye gidelim ve akşam ondan çocuk yapıyorsunuz. Ve sevgiliniz oluyor. Mükemmel bir mantık Sims. Ee, şimdi burada bir sürü yatak odası var. Hangisinde bebek yapsak? Burada yapabiliriz diye düşünüyorum. Scott gel seninle burada bebiş deneyelim. Scott'cığım ne kadar centilmen birisin. Bizi evine çağırdın.
Wabadi?
İlk bebeğimizi yapmak ister misin? İlk bebeğimizi senin evinde yapalım ki bizim evi görüp bizden soğuma.
Oh. Illini.
Ve ilk bebeği yaptıktan sonra her şey çok geç olacağı için de herhangi bir sıkıntı olmasın. Yani zaten sen bizim evde yaşamayacaksın. Senin için bir sıkıntı yok. Snow o fakir hayatına geri dönecek. Biz de ne kadar güzel giyinmişiz buraya gelirken. En resmi halimizle gelmişiz. Scott'ın da tam bir prens geceliği yok mu? İlk bebişimizin hazırlıklarını yapmaya başladık an itibariyle Scott'tan. Bunun devamı da gelecek. Bir hamilelik testi yapalım Snow'cum. Snow, hamile misin?
Ah.
Sanırım değil. Hamile, tamam, çok güzel. Git hemen söyle. Git hemen söyle sevgiline. De ki ben hamileyim, haberin olsun. Ve karnım hemen büyüdü. Adam şok. Peşimizde de bir tane kötü cadı var ama onu sana şu an anlatmayacağız.
Quimble Reginu. Winubu. <laughs>
Scott, ben hamileyim. O yüzden eve gidiyorum. Seni kullandık. Ve sen bizim nerede yaşadığımızı bilmiyorsun. Umarım öğrenmezsin de. Gerçi seni etkileyen bir durum yok dediğim gibi. Biz yaşıyoruz orada. Sen bu fışkiyeli evinde, küçük saray yavrusu evinde yaşayabilirsin. Bize lazım olan tek şey bu cüceydi. Evet, karnımız çok aç ve çok kokuyoruz. Karnımızı doyurup mükemmel duşumuzda duş alabiliriz. En azından zengin bir çocuk düşürdük. Parasının bize hiçbir yararı olmasa da. Evet, evimize geldik. Bir duş alalım hemen. Neden kafamızda taç var? Neden olmasın? Çok sorgulamayacağım. Yine Sims'in küçük bug'larından biri ve biz bir prensesiz. O yüzden kafamızda taç olması benim için bir sorun değil. Karnımız da acıkmış. Şunu bir temizle. Neden ona devam etmedin hiçbir fikrim yok. Onu neden yarım bıraktın?
Ah.
Sonra dolapta yemeğimiz vardı. Onu yiyelim. Saat gece iki oldu. Sonra da uyuyalım. Bir kaşık kalmış zaten. Neyse. Neyse bak, iyi oldu bu. Yatıp uyuyabilirsin. Gece gece çok yemek yeme, kilo alırsın.
Evet. Bence bu bölümlük bu kadar yeter. İlk bölümden bayağı iyi yol kat ettik. Ölen akrabamızın bize bıraktığı miras gerçekten hayatımızı kurtardı diyebilirim. Hamileyiz, Scott'la tanıştık ve e, sanırım bir sonraki bölüm müzik istasyonunu alabiliriz. Siz de yorumlarda ne yapmamı istediğinizi yazabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.